Bu kadar mı nefret ediyorsun benden? Bu kadar mı istemiyorsun Dilruba? Efnan söylemese bebekten haberim bile olmayacaktı. Dilruba. Gerçekten içtin mi o zehri? Hı? Yalan söylüyorsun, beni korkutmak için söylüyorsun. Bir şey söyle Dilruba, cevap ver.
Bir an bile düşünmeden içtim.
Sen nasıl yaparsın bunu? Benim canımdan olan bir şeyi bana söylemeden nasıl yok edersin sen?
Sen hak etmiyorsun o bebeğin babası olmayı. Doğurmayacağım senin çocuğun.
Seni şuracıkta gebertirim gerçekten. Seni şuracıkta gebertirim.
Senin yarattığın cehennemde yaşayacağımı ölürüm daha iyi.
Dilruba. Seni gebertirim Dilruba.
Adem.
Sen o çocuğu nasıl öldürsen?
Adem.
Sen bu kötülüğü nasıl yaparsın bana Dilruba?
Bırak! Adem bırak. Adem.
Nasıl yaparsın bana bunu sen?
Bırak. Bırak. Adem. Adem.
Hadi Dilruba.
Ah!
Tövbeler olsun.
Bırak!
Seni gebertirim.
Adem Bey değil mi o?
Koş koş koş.
Adem Bey! Adem Bey bırak!
Bırak!
Adem Bey! Adem Bey!
Bırak!
Beyim, beyim.
Dilruba! Karıma benim, bırak!
Beyim öldüreceğim mi?
Beyimi öldüreceğim sizi. Beyim. Beyimi öldüreceğim seni. Geberteceğim seni, bırak!
Adem Bey!
Beyim bırak.
Adem Bey!
Tamam bırak!
Ay Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Kim bu ya? Bu nasıl kapı çalmak böyle? Yüreğim ağzıma geldi.
Dilruba?
Dilruba. Dilruba. Yatırın şuraya çabuk.
Ne oldu, nesi var?
Getir.
Beyim, Dilruba Hanım iyi değil. Adem Bey'in elinden zor aldık. Gırtlağını sıkıyordu sokakta.
Ne? Tamam peki, sağ ol. Haydi. Haydi.
Buyurun ben size.
Dilruba.
Buyurun.
Adem.
Lan sokak ortasında karının canına mı kastettin sen? Sen ne oldun sen? Ali Kıran başka sen mi oldun sen?
Baba.
Dilruba iyi misin kızım ha?
Yardım edin, ölüyorum.
Öl! Eğer o çocuğa bir şey olacaksa sen de öl!
Çocuk.
Çocuk mu?
Hamile misin?
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Allah seni kahretsin.
Ellerin kırılsaydı senin. Sen sokak ortasında yüklü karına mı saldırdın?
Aklını kaçırdın iyice.
Zehir içip bebeği öldürmeye kalkıştı. Delirtti beni, anladınız mı? Öyle her şeyi bilip bilmeden benim üstüme gelmeyin. Yeter! Yeter!
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin Adem ha?
Dilruba yapmadım de. Gözünü seveyim yapmadım de.
Yaptı. Hem de hiç acımadan bebeği öldürmeye kalkıştı. Şu an o da ölse bir damla gözyaşı gelmez gözünden. Baba öl! Hak ediyor çünkü. Hak ediyorsun.
Sus! Sesini kes. Bu yaptığının hesabını vereceksin. Vereceksin. Abla hekim çağıralım. Haydi.
Galip, hekim çözemez bu işi.
Ya?
Aslan, hemen ebenine denen o uğursuz kadını bul getir buraya. Ne zıkkım verdiyse şifası da ondadır. Koş getir hemen, koş.
Baş üstüne.
Baba! Dilruba. Baba. Ah Dilruba.